Değerli Güven Grup takipçileri, yine yepyeni bir ürün, yepyeni bir video ile beraberiz. Bize bu ürünü tedarik eden telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Ürün Xiaomi markasına ait 20.000 amperlik 18 wattlık powerbank arkadaşlar. Modelli Mi Powerbank 3 20.000 mAh 18 watt diye geçiyor arkadaşlar. Bu ürünün daha önce Powerbank Pro 3 versiyonunun Pro versiyonunun incelemesini yapmıştık, kanalımızda mevcut. Bu ürün Pro olmayan versiyonu arkadaşlar. Kutu içerisinde 20.000 amper, kutuda yazan yazı 20.000 amper, mikro ve USB çıkış input var arkadaşlar. Evet, mikro ve USB input var. Giriş var. Şöyle ne yazıyor bakalım değerlere birlikte. USB mikro input'u USB Type-C ve mikro olarak gözüküyor arkadaşlar. Input'u. Çıkışta USB A ve Type-C olarak gözüküyor. 3.7 volt 20.000 amper, 12.000 amperi 5 volt 3.6 amperle çıkış yapabiliyor. 5 volt 3 amper, 9 volt 2 amper, 12 volt 1.3 amper. Type-C çıkışı, mikro çıkışı 5 volt 2 amper, 9 volt 2 amper, 12 volt 1.5 amper arkadaşlar. Diğer USB'de 5 volt 2.4, 9 volt 2.0, 12 volt 1.5 amper. Type-C çıkışı da 5 volt 3 amper, 9 volt 2 amper, 12 volt 1.5 amper olarak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi şöyle hep beraber kutuyu açalım. Burada bir orijinal Mi logosu mevcut. İçeriği birlikte bakalım. Şöyle orijinal ürünü nasıl bulabileceğimizi gösteren bir ve kitapçık mevcut arkadaşlar. Kullanım kılavuzu. Evet. Bu şekilde burayı açtığımızda şöyle bir mikro 35 veya 40 santim uzunluğunda bir mikro kablo içerisinde çıkıyor arkadaşlar. Evet, powerbank oldukça ağır.
Evet, 433 gram ağırlığında arkadaşlar Powerbank'ımızın ağırlığı. Şimdi şuradaki sertifikasyonlara birlikte bakalım bilgilere. Evet. Şurada bir etiketimiz var. Kaldıralım hep beraber. Dijital gösterge yok. Şurada bir on off butonu var. Buraya bastığımızda şurada LED'li bildirim alanı var arkadaşlar. Şu anda doluluk oranı %50 arkadaşlar Powerbank'ın. Hızlı şarj desteği mevcut. Evet, Type-C çıkışıyla acaba şarj ediyor mu? Ona da bir bakalım. Çıkışta var mı aynı zamanda? Biliyorsunuz aynı zamanda hem input hem de output özelliği var mı? Evet. Hızlı şarjda şarj ediyoruz. Evet. Yani Type-C çıkışı var arkadaşlar. Yani bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Mikro girişimiz var. 3 tane çıkışımız var. Type-C. Şuradan arkadaşlar Type-C portu hem output hem de input çıkışı var. Şu anda dolum yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere Type-C çıkışa bağladım. Laptopumuzun Type-C çıkışına bağladık. Şu anda içerisindeki pili dolduruyor. Şimdi tam tersi işlem çıkarttık. Telefonumuzu şarj ediyoruz. Evet, telefonumuzu doldurmaya ve hızlı şarj desteğiyle doldurmaya başladı. 2 adet de USB çıkışı var. Burada mikro ile de dolum yapabiliyoruz. Evet, şimdi buradaki değerleri okuyabilirsem. Evet, şu şekilde yazıyor. Out 1 çıkışından 5 volt 2 amper, 9 volt 2 amper, 12 volt 1.5 amper. Out 2 şu çıkışta. Out 2 Type-C olan çıkış arkadaşlar. Evet, Out 2. Out 2'nin çıkışı da 5 volt 3 amper, 9 volt 2 amper, 12 volt 1.5 amper arkadaşlar. Type-C portun üzerinde in 1 out 2 diyor arkadaşlar. Mikro portun üzerinde sadece in 2 yazıyor. Üçüncü USB out 3 diyor. 5 volt 2.4 amper, 9 volt 2 amper, 12 volt 1.2.5 amper arkadaşlar. Yazılar çok küçük, zar zor okunuyor. Şurada bir Mi logomuz var. Evet, Mi Powerbank 3 20.000 amper ürünü.
Bu şekilde bilgiler arkadaşlar. Ürün beyaz renkte. Bu ürünü bize tedarik eden telefonaksesuari.com.tr'ye çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle güzel ürünleri buluşturduğu için. Yine yeni ürünlerde, yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Daha önce Mi Powerbank'ın, Xiaomi'nin başka Powerbank'ların da videolarını, tanıtım videolarını çektik. Onları da izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yine oldukça şık, kaliteli bir ürünün incelenmesini yaptık. Sizi yeni videolar, yeni ürünler bekliyor. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.